Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
iki bin yirmi üçün Temmuz'unda Başakları neler bekliyor?
Venüs ile Mars'ın gökyüzündeki kutsal kavuşumuna Vetturus Valens der ki büyük para geliyor.
Ya daha ne istesin Başaklar?
Biliyor musun? Mali olarak güçlenme, parasal kaynakların artması, seyahatler ve yolculuklar. Hanım başaklar aşık olacak insanlara, yani bir başak kadına aşık olmak zor, aşık olmak bir e, erkek için fecaattır. Çünkü bir başak kadına bir erkeği o kadar çok sorgular ki, mükemmeliyetçidir çünkü. Ama başak fiziğe de değil, akla da değil, zihne de, her başağa göre değişir bu.
Hı hı, doğru.
Bazı akla önem verir, bazı fiziğe önem verir, bazısı güce önem verir, bazısı başka değerlere önem verir. Ama valla ayvayı yedi millet, size çok aşık olacak erkek çıkacak karşınıza.
Wow.
Venüs'ün o Vespertin pozisyonu Vetturus Valens boşuna konuşmamış. Adam Vetturus Valens ya. İmparator Hadrianus çok önem vermiştir o Venüs'e. Hadrianus kapıları var ya, adamlar bu Roma astrologları işi bitirmiş çılgın deli herifler bunlar. Yani bunları gidip araştırdığında, yani o ne diyeyim İngiltere'deki Hadrianus kapısının çimentosunu yediğinde anlıyorsun abi. Adamın gücünü. Biliyorsun ben böyle bir deliliğim vardır yani. Adam ne yaparmış biliyor musun? Bu Venüs'ün bu pozisyonlarında Başak, Balık, İkizlerlerin aşk ilişkileri konusunda yorumlar yaparmış. Koskoca imparator abi. Roma lejyonları falan. Allah Allah sesleriyle Galya'yı eziyor herifler falan. Adam o sırada Başak Burcu'nun aşk hayatına bak. İlginçmiş bu Romalılar. Neyse, Başak çok önemli bir süreç. Ee, Oğlak'taki Dolunay, Yengeç'teki yeni ayla beraber sosyalleşmek, aşk ilişkileri, birliktelikler, sosyal ilişkilerde aktivasyon, duygusal ilişkilerde e, yükseliş. E, Satürn bir yerden gelmiş. Tamam, Güneş Satürn karşıtlığı biraz sorumluluk yüklüyor. Biraz zaman zaman zorluyor. Karşımızdaki kişilerle kurmuş olduğumuz diyaloglarda bazen kafamızı karıştırıyor, mücadele etmemize sebebiyet veriyor ama Jüpiter'in çok büyük desteği var Başak'a. Müthiş bir desteği var şimdi, düşünsene ya.
Hak ettiler onlar da artık ya.
Jüpiter'in büyük bir desteği, desteği var şimdi. Jüpiter'in yaratmış olduğu desteği var şimdi. Başaksın sen ve Jüpiter boğaya geliyor ve Satürn var. Wow, pşt. Muhteşem bir açı. Bak şuradan yakalamış böyle, şuradan böyle böyle. Hop hop hop. Evlilik demek. Hayatının erkeği veya kadını karşına çıkacak demek ve doğru zaman demek. Aman Uranüs'e dikkat etmemiz lazım. Jüpiter-Uranüs kavuşumuyla beraber ama gene Satürn dengelerine sahip. Düzgün ilişkiler, düzgün birliktelikler, düzgün kazançlar, arkadaşlarla yapılacak çalışmalar. Biraz da kendi hayatına önem veren ki Başaklar yemeği içmeye titizdirler. Başaklar sosyal yaşamda e, Hayata çok dikkat eden karakterlerdir. Ve bunun yanında sınırlarını çok iyi bilenlerdir. Şu iki kombinasyonun etkisi Satürn ile Jüpiter on yedi Temmuz'dan itibaren müthiş bir yaratıcılığı ortaya çıkartır. Yazar, çizer, sanat yapıyorsa, yoga yapıyorsa, bunlarla ilgili işler yapıyorsa müthiş ilerlemeler gösterecek. Biraz böyle çılgınca da bir süreç. Biraz böyle gezecek, seyahat edecek, yolculuk yapacak. Biraz böyle hayatı daha keyifli yaşayacak. Yani artık hayatı... Başak'taki sorun nedir? Her şeyi ölçüyor değil mi?
Çok analitik düşünüyor.
Çok ölçüyor, çok biçiyor, çok akıllı. Çok akıllı. Yani sevgili Başaklar fazla akıllısınız.
Çok lineer diyeyim. Akıl
Gereksiz ya. Evren lineer değil ki yani.
değil.
Yani şey gibi düşün. Onların da suçu değil. Böyle doğmuşlar ama onların bilinç dışının bildiği yapı bu.
Değil değil.
Ama evren öyle çalışmıyor.
Tabii.
Şimdi öyle bir şey ki şimdi Newton fiziği diyorsun. E Newton fiziği yıkılmak üzere ya. Kuantum mekaniği, kuantum fiziğiyle beraber. Bundan yirmi yıl önce Newton fiziğinin kuralları kesin böyle dediğimiz her şey yıkıldı neredeyse.
Yıkılmadı. Kullanılıyor da artık daha gelişkin bir model çıkıyor.
yirmi yıl sonra daha da kötüye gidecek. yirmi yıl sonra neredeyse iyicene yıkılma aşamasına doğru gelecek. kırk yıl sonrasını biliyorsun. Acayip işler çıktı ya.
Tabii.
Şimdi o düşünsene o Başak etkileri işte. Başak ve Plüto etkileri inanılmaz. Bu yaz asla klasik şeyler yaşamayacaksın. Sevgiler.